Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Google Play Store'da fatura ile ödeme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Akıllı cihazınızdan Google Play Store uygulamasını açın ve sol üst köşeden menüye girin. Menü ekranında ödeme yöntemlerine tıklayın. Ödeme yöntemleri ekranında ödeme yöntemi ekle düğmesine tıklıyorsunuz. Türk Telekom mobil ödemeyi seçebilirsiniz. Burada Vodafone, Turkcell gibi seçenekler de bulunabilir. Buraya tıklıyorsunuz. Yani hangi operatörü kullanıyorsanız onun mobil ödemesini Google Play Store için kullanmanız gerekiyor. Açan ekranda Türk Telekom mobil ödeme etkinleştir butonu tıklayabilir. Cep telefonunuz istenebilir. Cep telefonunuzu girip cep telefon numaranıza gelecek onay kodunu da sisteme girdikten sonra Google Play Store'da fatura ile mobil ödeme işleminin Google Play Store'da yapılmasını sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.